Şimdi keratokonus bizim için çok önemli bir hastalık. Neden? Gözümüzün kornea tabakası önde şeffaf böyle saat camı gibi bir tabakadır. Bunun şeklinin konik hale gelmesi ve gittikçe bombeleşmesiyle ortaya çıkan bir hastalık. Tabii ki kişide net görmede ciddi bir bozukluk yaratıyor ve tabii orada bir uzama olduğu için kornea dokularına da oldukça zarar veren bir hastalık. Takibi dolayısıyla çok önemli. Çok ileri aşamalarında tabii ki kornea nakli bu hastalarda gerekebiliyor. Korneanın sadece epitel tabakası, kornea 5 tabakadan oluşan bir doku. Sadece üstteki epitel tabakası kendini yeniler, diğer tabakaları kendini yenileyemez. Çok ileri evrelerde görmesi düşmüş hastalarda kornea naklini öneriyoruz. Kornea nakli yapılan merkezlere, eğitim araştırma hastanelerine ya da üniversitelerin çoğunda zaten şu anda yapılmakta. Buralara başvurabilirler. Göz küresi nakli mümkün değildir çünkü göz beynin bir uzantısıdır. Sadece korneanın, yani kornea tabakası başka bir canlıdan, yani insandan alınıp diğer insana naklediliyor. Tabii ki hani ölmüş kişiden naklediliyor. Sadece kornea tabakasını nakledebiliriz. Gözün kendisinin bütün olarak nakli mümkün değildir. Kişiden kişiye değişse de iyileşme süreci bir yılı bulabiliyor. Çünkü biz kornea naklederken bir sürü dikiş koyuyoruz. Bu dikişlerin işte alınması, gözün iyileşmesi bir yıla kadar uzayabiliyor. Dikişleri aldığımız zaman hasta çok daha net bir görmeye ulaşıyor.